Şimdi değerli izleyenler, bugün programımızı açarken yirmi beş Mart iki bin on altı yedi on programını sabah yedide, yani yaklaşık üç saat önce açarken bugün bizim için özel bir gün dedik. yedi on ekibi için bugün özel bir gün dedik. Mert Aydın'la birlikteyiz. Ee, çok uzun zamandır e, sabahın erken saatinde birlikte, Mert Aydın'la birlikte, sadece biz hani ekran önünde görünen insanlar olarak İhsan Bayülken, yine zaman zaman Burcu Hakyemez Dal, geçmiş dönemde yine e, bizimle beraber Devrim Çetin e, yayınlarımıza, Ilgaz Çınar daha sonrasında yayınlarımıza katılan arkadaşlarımız oldu ve e, yedi on programı olarak uzun bir sürecin, bir periyodun, bir maratonun bugün itibariyle sonuna geldik değerli izleyenler.
Ilgaz Çınar sonra.
Sizlerin de soruları oldu. Uzun zamandır sabahın erken saatlerinden beri soruyorsunuz. Kapanma mı var, o mu var, şu mu var? Hayır, herhangi bir kapanma yok. N T V Spor yayın hayatına devam ediyor. Ancak yedi on programı bugün sizlere veda ediyor. Ben yine sizlere veda ediyorum. Mert Aydın ve diğer çalışma arkadaşlarım burada N T V Spor'da yayınlarına devam edecekler. Benim bundan sonraki maceram başka bir mecrada sürecek. Emir Sevingen bu arada ismini unutmamamız gereken yine. E, teşekkürü en azından biz ekran önündeki insanlar olarak teşekkürü borç bildiğimiz insanlardan bir tanesi Emir Sevingen. Yine kahrımızı e, çeken e, sırayla e, kahrımızı çeken arkadaşlarımızdan bir tanesi.
Yakir Mizrahi tabii ki her zaman için. <laughs>
Şimdi E, müsaadenizle son birkaç dakikayı kendimize e, ayırdık, çok da uzatmama adına e, biraz geriye, bayağı bir geriye programın ilk başladığı günlere dönecek olursak sevgili arkadaşım, kardeşim, dostum, e, yola beraber çıktığım sevgili İlker Ateş, bu program başladığı zaman e, programın yönetmeni, programın prodüktörü, programın editörü olarak gerçekten <laughs> e, çok emeği vardır. Ona da e, sevgilerimi, saygılarımı, e, teşekkürlerimi buradan iletiyorum. Aynı şekilde yani bizden çok daha fazla emek veren insanlar var bu programa. Kronolojik olarak gidiyorum. Aynı şekilde e, Filiz Gürcan, efsane yönetmenimiz. Ondan da burada, ona da buradan sevgi, selamlarımız ve teşekkürlerimizi sunuyoruz. Daha sonra yine çok kaliteli, çok güzel insanlarla çalıştık. Yine kamera arkasında sizin göremediğiniz Tolga Tezcanoğlu'na buradan sevgi ve selamlarımızı sunuyoruz. Ceyhun Yılmaz bu sabahki e, çok özür dilerim. E, Ceyhun Şenkal, çok özür dilerim.
Ceyhun Yılmaz karıştı. <laughs> Selamlar yola, aynen öyle.
E, ona da ayrıca selam gönderelim. E, Ceyhun Şenkal bu sabahki e, yönetmenimiz. E, gerçekten Hakan'ı da unutmayalım yine. Evet. Hakan Yılmaz'ı da unutmayalım yine. E, bize yönetmen olarak birlikte çalıştığımız insanlar, e, bir dediğimizi iki etmeyen insanlar, ellerinden gelenin her zaman daha fazlasını yapmaya çalışan insanlar, iş disiplininden hiçbir şekilde taviz vermeyen insanlar. E, Emir Sevingen'den bahsettik. Editör olarak yine belki de bizi en çok destekleyen, en çok yine bizim kahrımızı çeken. Hani bir şeyi bilemediğimiz zaman yayını o dakika dinleyip pat diye ya yakir demeden bize bilgisini, belgesini getiren herkesin e, yine iş disiplini son derece yüksek, aramızdaki sevgi saygı destekleyen, En çok yine bizim kahrımızı çeken.
En çok
Hani bir şeyi bilemediğimiz zaman yayını o dakika dinleyip pat diye ya yakir demeden bize bilgisini belgesini getiren herkesin e, yine iş disiplini son derece yüksek, aramızdaki sevgi saygı ilişkisini sonuna kadar koruduğumuz sevgili editörümüz Yakir Mizrahi şu anda yukarıda, çok uzakta değil, ona da buradan e, teşekkürü bir borç biliyoruz. Sevgilerimizi, saygılarımızı elbette ki sabahın çok erken saatinde bizimle beraber kanala gelip e, <laughs> bizimle beraber üç saat program yapan reji ekibimize, kameraman arkadaşlarımıza, prodüktörümüz Kübra'ya, yine Erhan'a da buradan e, sevgi ve selamlarımızı gönderelim. Ben kendi adıma gerçekten çok güzel bir dönem geçirdim. Sevgili Mert Aydın'la belki de birçok insandan, hayatımızda yer alan birçok insandan çok fazla birbirimizi gördük. Çok fazla birbirimizle e, bilgi paylaştık, e, film paylaştık, kitap paylaştık, fikir paylaştık, düşünce paylaştık. Gerçekten kendi adıma e, muhteşem bir dönem geçirdim. Size de ayrıca e, çok teşekkür ederim. Hem bana katlandınız, hem bana kattıklarınız, hem de bana öğrettikleriniz için sevgili Mert Aydın.
Estağfurullah. Ne demek? Aynen tersi de benim esprilerime katlandığın, zaman zaman e, e, kendimi tutamayıp söylediğim şeylere katlandığın için ben de teşekkür ederim.
Seve seve. Estağfurullah, seve seve.
İzleyicilerimize de teşekkür ederiz. Zaman zaman e, elektrikli anlar yaşadık onlarla ama bir kısmıyla ama e, yani geçti gitti, öyle düşünüyorum.
Çok zor günlerimiz de oldu. Yayın anlamında çok zor günlerimiz de oldu.
Evet, çok zor. Yani özellikle son dönemde de maalesef e, yaşananlardan dolayı e, bu programın ya da konuştuklarımızın bazen anlamı olmadığı gibi şeyleri de düşündük kendi aramızda, sıkıntılar yaşadık.
Çok zor işler de yaptık. Maalesef evet.
Ama e, Ağustos iki bin on Murat Caner, senin daha da önceden başlıyor. Tayfun abi de bu arada, Tayfun Bayındır'ı da buradan.
Bayındır'ı da buradan yine unutmayalım. İlk programa başladığımızda Mert Aydın'dan önceki yorumcumuzdu.
Evet.
Sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Ağustos iki bin on, yani beş buçuk yıl hayatımızın önemli bir parçası olmuştu yedi on ama.
Artık süremizin sonuna geldik.
Aynen.
Değerli izleyenler, dediğim gibi N T V Spor hayatına devam ediyor. yedi on programının bugün son programı. Ben artık N T V Spor ekranlarında olmayacağım. Ee, çok güzel, çok şey öğrendiğim, çok şey bana çok şey katan bir dönem oldu. Yeri geldi izleyicilerimizle tartıştık. Yeri geldi birbirimizi çok sevdik. Dışarıda görüştüğümüz, birbirimizi daha çok sevdiğimiz izleyicilerimiz oldu. Onlara da sevgi ve selamlarımızı gönderelim. Eksik olmayın. Çok teşekkürler. Ee, bir dönemin kendi adıma e, sonuna geldim. Çok şey öğrendim. Çok mutlu oldum. Gerçekten e, özleyeceğim bu günlerimi. E, sürçülisan ettiysek affola değerli izleyenler. Hoşça kalın.